Takman da olmayacak var ya aslında.
Ondan sonra kontrayı açıyor. Açı.
Sevgim gerçek olmasaydı ağlayabilirim.
Şu anda cehennemdeyim, şimdi daha rahatım çünkü bir yanımda Şebo, bir yanımda Lucy. Produced by Contra Sample Eva. Ama bu herif bu sene kendine rookie. Eminim Pussy seninle bana hususi var odanın içinde kuzi. Bir bu yapar o işi diye Emin abi Lucy mi? Emin abi Lucy. Çünkü olursunuz hepiniz ben üstünüze pisleyince beberu. Bir ara sefer olur kefen olursunuz.